Hadi beyler hadi.
Kayra. Kutay.
Buradayım. Buradayım. Al. Bir daha
Şimdi Hakan bıraktı. Yüksek bir top. Mert.
Dur. Hey. Bir şey yok oğlum.
Mert. Mert yükseltti. Yusuf.
Hızlı gel, hızlı gel.
Burhan harika sıyrıldı rakibinden. Burhan.
Kayra, her atak gelme, Kayra.
Burhan pası ters bir vuruş out.
Kayra, her atak gelme.
Orta geldi. Kaleci uzaklaştırdı. Taç atışı. Mert. Ceza sahası içerisine Berke. Sercan müdahale var savunmadan. Berke. Taç atışını kullandı. Sercan. Şimdi Mert. Sert şutu dışarıda.
Ne diyorum ben?
Ara pası. Engin müdahaleyi yaptı.
Güzel bir pas atma koşuyor. Gel.
Burhan. Arda. Geçmedi pası.
Niye kimse sakin oynamıyor? Biz mi eksiyiz ya?
Şimdi Sercan. Sercan. İkili mücadele var. Arda plase kaleci.
Oğlum ne boş boş yorum yapıyorsun ya? Mert abi. Bir dakika olmuş Mert abi. Bir lafa bak ya. Mert abi. Allah Allah.
Orta geldi. Savunma uzaklaştırdı. Bekir. Bir müdahale daha. Artık son dakikalar. Bekir yükseltti. Yusuf'tan müdahale var. Mert. Uzun top. Dışarıda. Korner. Orta geldi yerden. Karşılayan Kutay. Kutay ara pası şahane. Kaleci çıktı kalesinden. Hakan top ağlarda. Hakan attı 3-2.
Hadi beyler hadi kapat.
Hadi hadi.
Öne geçiyor Divan City Hakan'ın golüyle. Berke. Ceza sahası içerisine. Ömer'in kontrolünde top. Ömer. Taç atışıyla devam. Kutay. Burhan.
Bizde.
Taç. Vurdum Duymaz FC'nin, United takımının. Şimdi Arda. Arda. Arda yükseltti. Berke indirdi. Berke. Berke topuk pası geçmedi. İyi savundu. Orada Divan City defansı. Taç kullanıldı. Ceza sahası dışına. Düzeltiyorum, ceza sahası iç noktasına. Sercan kaybetti topu. Yusuf. Şimdi Engin'i yükseltiyor.
Bizde.
Bir taç daha var. Ömer. Hakan.
Pardon. İsmail abi. Ben çarptı zannettim.
Taç kullanıldı. Arda. Taç Divan City'nin. Yusuf.
Kaldı.
Ömer. Geçemedi. Aynı noktadan bir taç daha. Yusuf.
Kayrağı var.
Batu.
Çok güzelsin.
Şimdi Hakan.
Bir gol daha mı geliyor?
Farkı ikiye çıkartıp oyunu sonlandırmak istiyor Divan City. Ceza sahası içerisine Engin uzaklaştırdı. Bekir yerde. Hakan sıyrıldı rakibinden. Hakan. Hakan dışarıda.
Bravo.
Uzun bir kale vuruşu. Yusuf kafayla karşıladı.
İndirtme onu, indirtme.
Şimdi Burhan bıraktı Arda. Yusuf yine uzaklaştırıyor topu. Arda yüksek top. Kaleci Ömer.
Sercan önünde buldu bir anda. Sercan'ın pası. Duvar pasları Yusuf'u tehlikenin önüne geçti. Şimdi Mert. Kutay'ın pası. Hakan hareketli yine sağ kanatta. Hakan out'a.
Hadi Hakan, hadi Hakan, gel oğlum gel. Dön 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 dön.
Uzun top Ömer.
Hadi gol oldu.
Kaptan bıraktı. Hakan artık son ataklar. Kutay. Serçut kaleci. Seymen ve maçın son düdüğü geliyor. Kazanan taraf Divan City. Her iki takımın da ayağına sağlık.